Ege'mizin güzel insanları, kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, sevgili genç kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, sizlere kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Zeybeğiyle gönlüm coşar şenlenir. Efesiyle ulu dağlar ünlenir. Kadir Mevlam kudretiyle yaratmış. Her güzellik şu Muğla'da eğlenir. Zeybek türküleriyle gönlümüzü coşturan Muğla, Yörük obalarının, Türkmen kocalarının yurt tuttuğu Muğla, tabiatıyla, insanıyla güzellikte paha biçilemeyen Muğla, seni bugün bir kez daha hürmetle selamlıyorum. Sizlerin şahsında Muğla'nın yaylasında, sahilinde, dağında, ovasında, şehrinde, kırsalında bulunan tüm kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. Konuşmamın hemen başında Erzurum Palandöken Dağı'nda antrenman yaparken çığ düşmesi sonucu vefat eden milli sporcumuz Emre Yazgan evladımıza Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Judo genç milli takımımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Emre evladımızın kederli ailesine Rabbimden sabrı cemil niyaz ediyorum. Kardeşlerim, yine bugün ilk kongrelerini yapan Burdur, Hatay, Iğdır, Isparta, Karabük, Kastamonu, Kilis, Tunceli, Osmaniye ve Zonguldak'taki yol ve dava arkadaşlarıma da buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Davamıza ve partimize emek vermiş olup da bugün aramızda olmayan müteveffa kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Hizmet nöbetini devreden ve devam ettiren kardeşlerime emekleri için teşekkür ediyor, her birine başarılar diliyorum. Kongremizin Muğla'mıza, ülkemize, milletimize, demokrasimize, partimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muğla bizim gönlümüzde şehirlerden bir şehir değildir. Çünkü bu şehrin insanların her birinde Menteşe beylerinin asaleti, Türkmen ve Yörük delikanlılarının heyecanı, sevdası vardır. Milli mücadelede işgalcilere bu bölgeyi dar eden Efelerin gönül kimliği sizlerin ruhunda ve cisminde tüm canlılığıyla yaşıyor. Biliyorsunuz Ege bölgemizin illeri içerisinde İstiklal Harbimizde en fazla şehidi Muğla verdi. Gençler, Serden Geçtiler müfrezesinin yiğitlerinin evlatları olarak şehitlerimizin emaneti vatan topraklarının muhafazasını bugün sizler yapıyorsunuz. Bu vesileyle ilk fetihlerden terörle mücadeleye kadar Muğla'mızın verdiği şehitleri rahmetle, şükranla yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Muğla'nın vatan müdafası kadar demokrasi mücadelesi de bizler için, milletimiz için gurur kaynağıdır. Sizlerin çok partili hayata geçişimize verdiğiniz desteği, Demokrat Parti saflarında nasıl yiğitçe durduğunuzu milletimiz çok iyi bilir. AK Parti'nin kuruluşundan beri de bizi yalnız bırakmadınız. Girdiğimiz hiçbir mücadelede desteğinizi eksik etmediniz. Gelişmenin, kalkınmanın, büyümenin, huzurun, refahın kıymetini Muğla gayet iyi bilir. Maşallah.
Ufku burnunun ucunu görmeye yetmeyenlerin kifayetsizliklerinin bedelini Muğlalılarının tamamı ödemek mecburiyetinde değildir. İnanıyorum ki önümüzdeki dönem Muğla, Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun, eser ve hizmet siyasetimizin, büyük ve güçlü Türkiye davamızın yanında daha güçlü şekilde yerini alacaktır. Kendi hayatımızın ötesinde evlatlarımıza ve onlardan sonra gelecek nesillere bırakacağımız en büyük miras, Türkiye Yüzyılı vizyonunu adım adım hayata geçirmek olacaktır. Muğla'dan yükselen şu samimi coşkunun dalga dalga diğer 80 vilayetimizi sarmakla kalmayacağına, sınırlarımız ötesindeki dostlarımıza ve kardeşlerimize de umut kaynağı olacağına inanıyorum. Rabbime bana sizler gibi yol arkadaşları verdiği için hamd ediyorum. Değerli kardeşlerim, coğrafyamızdaki 1000 yıllık varlığımızın her anı kesintisiz bir mücadeleyle geçmiştir. Nice medeniyetlerin doğduğu, yükseldiği ve battığı bu toprakları vatanımız kılmak için çok fedakarlık yaptık. Çok ter döktük, çok kan akıttık. Dişimizle, tırnağımızla elde ettiğimiz kazanımları korumak için gerektiğinde canımızı ortaya koymaktan çekinmedik. Tüm bu süreç içerisinde sadece dışarıdan gelen saldırıları göğüslemekle kalmadık. Aynı zamanda içerideki gaflet, dalalet, hatta ihanet odaklarıyla da uğraştık. Tarihe baktığımızda Osmanlı'nın Avrupa içlerine doğru sürdürdüğü ilerleyişinin hemen her safhasında önce geriye dönüp arkasını sağlama alma ihtiyacı duyduğunu görüyoruz. Osmanlı'nın son dönemde asırlarca bir arada yaşadığımız kimi kesimlerin nasıl müstevlilerin kuklası haline dönüştüğüne şahit olduk. Cumhuriyet döneminde kendi ülkesinin potansiyeline, kendi halkının değerlerine düşman mankurtların yol açtığı tahribatların bedelini ödedi.
Gençler, bugün de sırf kendi çıkarları uğruna insanımızın özgüvenini kırmaya, onu küresel siyasi ve sosyal saldırılar karşısında savunmasız bırakmaya çalışanlar var. Bakınız, Rus yazar Dostoyevski ne diyor? Hiç insan öldürmediği halde bir katilden daha cani insanlar gördüm. Umudumuzu öldürenleri gördüm diyor. Evet, en büyük caniler insanların umudunu öldürenler veya buna teşebbüs edenlerdir. Yaşadığımız geçici sıkıntıları sanki dünya yıkılmış, biz de altında kalmışız edasıyla anlatanların gayesi asla milletimizin derdiyle dertlenmek değildir. Bunların heybelerinde ülkenin ve milletin sorunları ile ilgili en küçük bir çözüm paketi yoktur. Daha önemlisi, böyle bir niyetleri, gayretleri, hazırlıkları da bulunmuyor. Ver ki yiyem, ört ki yatam, gözdeki canım çıkmasın zihniyetiyle yıllardır milletin umudunu, enerjisini tüketenlerin bu ülkede dikilmiş tek bir ağaçları olmadığını en iyi sizler biliyorsunuz. Gençler, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Yaptıkları hiçbir eser ve hizmet olmadığı halde kafaları karıştırmakta, kabadayılık taslamakta, kavga çıkarmakta maşallah pek mahirdirler. Halbuki siyaset sadece yıkmakla, sadece engellemekle, sadece içi boş nutuklarla, sadece kameralara şov yapmakla yürütülecek bir iş değildir. Ne diyor Gönül Sultanı? Kamil insan odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. Şöyle dönüp ülkemizin son bir asrına baktığımızda kimlerin eserleriyle gönüllerde yaşadığını, kimlerin yerinde yeller estiğini herkes görüyor. Ak kadınlar, ben de sizlerle gurur duyuyorum.
Hadi bir asır çok diyelim. Son çeyrek asra bakalım. Türkiye'nin AK Parti'nin eser ve hizmet siyasetiyle, demokrasi ve özgürlük reformlarıyla ülkemize nasıl çağ atlattığını kim inkar edebilir? Hayata geçirdiğimiz projelere en çok karşı çıkanlar, en çok takoz koyanlar şimdi bunlardan en fazla faydalananlardır. Mahalli idare düzeyinde yıllardır yönettikleri yerleri altyapısı ve üst yapısıyla nasıl geri bıraktıklarını, buna karşılık imkanlarını nasıl yağmaladıklarını cümle alem biliyor. Üstelik son dönemde bu yağmaya bölücü terör örgütüyle irtibatını bir türlü kesmeyenleri de ortak ettiler. Kendi işlerindeki kavganın temelinde de işte bu rant kavgası var. Evet, kimden bahsediyorum? CHP'den bahsediyorum. Gerçi bu partiden söz açılınca insanın aklına ister istemez hangi CHP diye bir soru geliyor. Çünkü karşımızda aynı amblem altında 4-5 parçaya bölünmüş, her biri diğerinin ayağını kaydırmakla, gözünü çıkarmakla meşgul bir yapı var. Her neyse kendi işlerinde ne yapacakları onların bileceği iş. Biz bu partinin genel duruşuyla ilgiliyiz. Esasen CHP tek parti faşizminden beri tarihinin her döneminde milletle kavgalı bir partiydi. Ama son dönemde işi artık ülkemize yönelik küresel projelerin taşeronluğunu üstlenmeye kadar vardırdılar. Türkiye'nin bölgesinde ve dünyada giderek etkin bir güç haline gelmesinden rahatsız olanların içerideki aparatı haline dönüştüler. Her geçen gün dibe batmalarına rağmen maalesef bunlardan en küçük bir kendini düzeltme emaresi de göremiyoruz. Değerli kardeşlerim, bu söylediklerimizin hiçbiri de ilzam değildir, itham değildir, iftira hiç değildir. Hepsi de apaçık hakikattir. CHP'nin tüm bünyesini saran bu gaflet haline her alanda şahit oluyoruz. Mesela Türkiye güney sınırlarının güvenliği için sınır ötesi harekatlar yapıyor.
Karşımıza kim çıkıyor? CHP. Türkiye Akdeniz'deki çıkarlarını korumak için Libya'da pozisyon alıyor. Karşısına kim çıkıyor? CHP. Türkiye Rusya-Ukrayna savaşından Filistin'de yaşanan trajediye kadar bölgesindeki tüm çatışmalarda dünyanın takdirini kazanan tutumlar geliştiriyor. Karşısına yine CHP çıkıyor. Türkiye, Türk dünyasının siyasi, kültürel, sosyal, askeri, beşeri birliğini sağlayacak tarihi adımlar atıyor. Karşısına yine CHP çıkıyor. Türkiye, Afrika'dan Güney Amerika'ya kadar geniş bir alanda kazan kazan esasına dayalı açılımlara girişiyor. Karşısına yine CHP çıkıyor. Uluslararası hemen her konuda kendi ülkesi yerine başkalarının safında yer almayı alışkanlık haline getiren CHP millilikten ve yerlilikten giderek daha fazla uzaklaşıyor. Bu savrulmanın en önemli delillerinden biri de FETÖ'den PKK, YPG'ye kadar farklı örgütlerle kurdukları alengirli ilişkilerdir. Küresel güçlerin soytarısı haline gelen CHP'ye gönül verenlerin önemli bir kısmının da bu tablodan rahatsız olduklarını biliyoruz, görüyoruz. Biz bu hakikatleri vicdanları rahatsız, kafaları huzursuz ama aynı zamanda çaresiz, aklı selim sahibi CHP'liler adına da dile getiriyoruz. Eski genel başkanları gerçeklerden kopmuş bir şekilde eline FETÖ'cülerin tutuşturduğu argümanlarla 13 yıl güya siyaset yaptı. Şimdiki genel başkanları da yalan yanlış bilgiler, içeride ve dışarıda karşılığı olmayan vehimler ve komplo teorileri üzerinden siyaset yapıyor. Sayın Özel'in iç ve dış politikada kırdığı potları üst üste koysak buradan Halep'e yol olur.
Hakkını vermek lazım. İlk başta milletimizi ve gençlerimizi eğlendiriyordu. Ama artık komik bile değil. Türkiye gibi güçlü bir ülkenin ana muhalefet liderinin kendini bu durumlara düşürmesi Türk siyaseti adına utandırıcıdır. Demokrasilerde iktidarın icraat gücüne en çok katkıyı yapan unsurlardan biri de muhalefetin tutarlılığı ve alternatif politika geliştirme kabiliyetidir. Bizdeki muhalefet ne tutarlı ne de politika geliştirme kabiliyetine sahip. Muhalefet temsilcileri tuğla üstüne tuğla koymak yerine laf üstüne laf koymakla iş yaptıklarını sanıyorlar. Aslına bakılırsa mevcut hallerinden gayet memnunlar. Aksi olsaydı kendilerini şunca zamandır iktidardan uzak tutan bu yanlış üsluptan vazgeçip milletin gönlünü kazanacak işlere yönelirlerdi. Demokratik siyasetin muhalefet vasıtasıyla kendini yenileme erdemini biz kendi kendimize gerçekleştiriyoruz. İşte kapalı spor salonu. Her şeye aykırıyor. AK Parti kurulduğu günden bugüne kadar kesintisiz bir değişim sürecini kendi içinde yaşatmayı hep başarmıştır. Parti yönetimimiz ve kabinelerimizle, vizyon belgelerimiz ve programlarımızla, eserlerimizle, hizmetlerimizle, reformlarımızla, milletimizle kurduğumuz bağın temellerini güçlendirecek adımlarımızla. Velhasıl hayatın her alanına dokunan icraatlarımızla değişim bayrağını elden hiç bırakmadık. Bugün de ülkenin ihtiyacı olan her konuda programı, projesi, vizyonu olan parti ve ittifak biziz. Milletimizin yaşadığı sıkıntıları çözme noktasında iradesi, çabası, reçetesi olan parti ve ittifak yine biziz. Bölgemizde ve dünyada yaşanan gelişmeleri en doğru şekilde okuyabilen parti ve ittifak biziz. Ülkemizin itibarını, devletimizin çıkarlarını, milletimizin onurunu korumak için gerektiğinde her türlü riski alarak tavır geliştirebilen parti ve ittifak biziz.
Sadece günü kurtarmaya değil, asıl geleceği inşaya yönelik vizyona sahip parti ve ittifak biziz. Sözünü suya değil, milletin gönül defterine yazarak arkasında duran parti ve ittifak biziz. Saymaya kalksak saatlerce sürecek vasıflarımızla ülkemizin dünü gibi yarınının da umudu, inşacısı, yol açıcısı yine AK Parti ve Cumhur İttifakı'dır. Teşkilatlarımızda görev alan sizler işte böyle büyük bir davanın mensubusunuz. Böyle büyük bir vebalin altındasınız. Bu sorumluluğun gereklerini hakkıyla yerine getireceğiniz konusunda hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, Muğla üretmenin, emeğin, kazanmanın, paylaşmanın kıymetini bilen bir şehirdir. Tarımıyla, ormanıyla, deniziyle, turizmiyle ülkemizin gurur kaynağı bu şehir aynı zamanda dünyada olup bitenleri de yakından takip eder. Biz de fırsat buldukça Cumhurbaşkanlığımızın Oklu Koyun'daki tesisine gelerek Muğla'nın güzelliklerinden istifade etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla kendimizi bir anlamda Fahri Muğla'lı da sayıyoruz. Böylesine muhteşem potansiyeli olan bir şehir elbette hizmetin, yatırımın, desteğin en güzelini, en üst düzeyini hak ediyor. Öyleyse işimiz hizmet, gücümüz millet diyerek 22 yıldır her alanda Muğla'yı geliştirmenin, güçlendirmenin peşinde olduk. Muğla'ya son 22 yılda güncellenmiş değerle toplam ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? 302 milyar lira tutarında yatırım yaptık Muğla'ya. Adalette 3 milyar lira, eğitimde 23 milyar lira, gençlik ve sporda 5 milyar lira, sosyal yardımlarda 34 milyar lira, sağlıkta 8 milyar lira, çevre ve şehircilikte 36 milyar lira. Yine bu alanda 8 milyar lira tutarındaki yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ulaştırmada 57 milyar lira, tarım ve ormanda 47 milyar lira. Sanayi ve teknolojide 1 milyar lira yatırım, 4 milyar lira destek. Enerjide 67 milyar lira, kültür ve turizmde 7 milyar lira, çalışma ve sosyal güvenlikte teşviklerle birlikte 13 milyar liralık hizmet ve eseri şehrimize kazandırdık. Marmaris 2000 kişilik spor salonu ve gençlik merkezi ile tenis kortlarının inşaatına devam ediyoruz. Menteşe ilçesine 6000 seyirci kapasiteli stadyum ve tartan atletizm pisti yapımı için bu ayın 26'sında ihaleye çıkıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun. Ayrıca Bodrum Stadı ve salonu için arazi çalışmasını, Fethiye Stadı için de proje çalışmamızı tamamladık. İnşallah bu projelerin de ihalesini yapıp inşaatına başlayacağız. Sağlıkta içinde şehir hastanemizin de olduğu toplam 12 sağlık tesisimizin plan, proje ve ihale çalışmaları sürüyor. Muğla'da 6 millet bahçesi projemiz bulunuyor. Yatağan ve Seydikemer millet bahçelerimiz açılışa hazır hale geldi. Dalaman, Ula'da Akyaka, Köyceğiz ve Ortaca'da Sarıgerme millet bahçelerimizin projelendirme çalışmalarımız devam ediyor. Tarihi Dalaman Köprüsü'nün yapımını bu hafta tamamladık. Muğla Kale yolu üzerindeki çalışmalarımız ve Yalıkavak yolunu 2025'te, Seydikemer, Kalkan ve Didim Milas yolunu 2026'da, Söğüt Seydikemer arasını 2027'de bitirmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki dönemde de inşallah Muğla'yı büyütmeye, güçlendirmeye ve kalkındırmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, Milas, biz de tüm Muğla'yla gurur duyuyoruz. Bu duygularla sözlerime son verirken AK Parti Muğla İl Kongremizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Kongrelerini yapan Burdur, Hatay, Iğdır, Isparta, Karabük, Kastamonu, Kilis, Tunceli, Osmaniye, Zonguldak'taki yol ve dava arkadaşlarıma da yeni yönetimlerinin hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kongrelerimizde görev alan tüm arkadaşlarımıza bir kez daha başarılar temenni ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.